Dostlarımız, 15 Aralık 2024 İstanbul Yenikapı Etkinlik Alanındayız. Dersim Tunceli tanıtımlarının da 3. günündeyiz. 12 Aralık'ta başlayan ve bugün 15 Pazar günü son günü olan etkinliğimiz büyük bir coşku içinde devam etti. Bugün yine diyarımızın kutsal mekanları, ziyaretleri ve Baba Mansur Ocağı ve Kureyşan Ocağı kutsallarımızın bugün standındayız. Burada sağ olsunlar kanat önderlerimiz, ocak temsilcilerimiz, dedelerimiz var. Belediye başkanımız, Hozat Belediye Başkanımız var. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor Boryayın olarak bugün bu canlarımızın yanındaydım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Benim de rahmetli annem Kureyşan Ocağı, babam Seyit ve Şikametede Ocağı evladı olarak bu canlarımızın inancımıza, kültürümüze yaptığı hizmetten dolayı şimdi de nezdinizde teşekkür ediyoruz. Hızır yar ve yardımcıları olsun. Ceddim ellerinden tutsun. Yarınları aydın, gelecekleri huzurla dolsun diyelim. Baba Mansur Ocağı Vakfı Başkanı Kazım Yaman canımıza veriyoruz. Buyurun.
Eyvallah, eyvallah hocam. Ben öncelikle bu Dersim tanıtım günlerini organize eden Dersim Dernekler Federasyonu'na, emeği geçen canlara, tabii İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza, başkanlık emektarlarına, öncelikle onlara teşekkürlerimi arz ediyorum. 4 gün boyunca burada Dersimli dostları bir araya getirmeleri, hasret gidermeleri, sohbet, muhabbet olanakları sunmaları bizim için çok kıymetli. Her yıl bunun böyle devam etmesini arzu ediyoruz. Önce teşekkürlerimi bu vesile belirttikten sonra burada işte Hozat Belediye Başkanımız olduğu gibi, bizim ocaklarımızın kıymetli vakıf başkanları olduğu gibi buraya geliyoruz. Aleviliğimizin, Alevilerin sorunlarını, sıkıntılarını, dertlerini, tasalarını, kederlerini, umutlarını sohbet ediyoruz, paylaşıyoruz. Burada böyle de bir hakikat gerçekleşiyor. Tabii buraya gelmek isteyen canlar burada Dersim coğrafyasının bir takım şeyini, yiyecek, içecek, gıda endüstrisini de burada tadabilirler. Burada bu konularda da olanaklar var. Bekliyoruz.
Hozat Belediye Başkanımız bu dönem seçildi.
Evet.
Hoş geldiniz Hozat'tan. Buyurun.
Bizim gerçekten inancımız önce bir hak yolu inancıdır. Bizim inancımızın her şeyin temelinde önce biz insan diyoruz. Problemimiz insandır diyen bir yolun erkanın biz müritleriz. Yani bizim dedelerimizden, yol önderlerimizden şunu bekliyoruz. İnançta birliktelik, yan yana, birlikte olabilme. İnancımızı, gerçekten bizim inancımız dünyanın en güzel inancıdır. Her şeyine insanı koyan, insana odaklayan, her şeyin temelinde bütün doğada dört temel, toprak, su, hava, güneş diyen ve bunun da her şeyi bütünleşen bir inancın çocuklarıyız. Biz geleneklerimizden, göreneklerimizden, kültürümüzden kopmamalıyız. Bizim geleneklerimiz dünyanın en güzel gelenekleridir. Biz bu kültürün çok da ileri taşımalıyız ama bu sadece dedelerimize değil, hepimizin görevi. Tüm katmanların, tüm insanların ve insanlığın. Çünkü biz herkesin insan yaşaması isteyen bir inancın çocuklarıyız. Bütün yaşamımızda, hayatımızda biz doğadaki her şeyi kutsal sayan, doğayı kutsal sayan, evet.
Bir inancın evlatlarıyız. Evet.
Yani biz dağlarımızı, ırmaklarımızı, inanç merkezlerimizi, her şeyimizi gerçekten insan odaklı düşünen bir geleneğin, bir inancın evlatlarıyız. Özellikle tabii yine söylüyorum, bizim inanç önderlerimizden şu bir araya gelip artık şu inançta birlikteyi sağlayıp bu topluma önderlik ve liderlik yapmalarını istiyoruz. Önderlerimiz gerçekten onlar, çünkü onlar getirdi bugüne kadar. Biz hep şunu söylüyoruz. O kuşaklar arası aktarımda derileri soyuldu, zindanlara atıldılar, katledildiler ama bu yolu bırakmadılar. Bu yolu buraya getirdiler. Onlar. Bundan sonra da özellikle benim bu yolu sürdüren dedelerimize bu yolu devam ettirsinler. Evet. Yolumuz çok önemli bir yol. Kendilerine hepsine teşekkür ediyorum. Bana bir fırsat verdiğiniz
Can Başkanım, bir de adınızı alalım. Yeni dönem çünkü tanıyan var, tanımayan var.
Hozat Belediye Başkanı Aydın Kaya, evet, sol parti, tek sol parti ben varım Türkiye'de. Hozat Belediye Başkanıyım. Hozat Belediye Başkanı Aydın Kaya.
Aydın Kaya. Evet.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Siz de bu 4 gün devamlı bizimleydiniz.
Hep birlikteyiz.
Burada Mazgirt Belediye Başkanımız da vardı. Sağ olsun Ovacık da vardı.
Hepimiz buradayız. Hepimiz buradayız.
Nazmiye de vardı. Ama en çok da görünen sizdiniz.
Olsun, hep birlikte.
Sağ olun <laughs> diyelim.
Çok sağ, hep birlikte.
Sağ olun. Elinize, ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Aramızda dedemiz de var. Muhundu'dan geldi dedem. Yazın burada, oradasın, kışın buradasın.
Evet.
Sen hoş geldin. Bir duygularını alalım.
Eyvallah.
Yazın bir görüşmüştük yine. Uğramıştım ben Muhundu'ya. Bir çayınızı içmiştim.
Yani bizim bölgemiz biliyorsunuz kırsal alanı. Herkes oraya ulaşamıyor. Başkanın da izah ettiği gibi eskiden turlar gidemiyordu. Şimdi şükür oraya tamamladık. Gelen turlarımız yatıyor, kalkıyor, ibadetini de orada yapıyor, kurbanını da kesiyor, orada yapıyor, sabah da yolculuğu ama her şeyi bulamıyoruz, her şeye ulaşamıyoruz. Eksiklerimizi tamamlayamıyoruz bir türlü. Bu oyunda eksik çıkıyor. İmkanlarımız ölçüsünde onları gidermeye çalışıyoruz. İnançlarımızı sürdürmeye çalışıyoruz sıkıntılara rağmen.
Efendim el ele el hakka ilkesi bu yolu erken sürdürmek için de çaba harcıyoruz. İnşallah sizin gibi dostlarım da böyle bize nefesimizi insanlara aktaran, bizim görüntülerimizi gösteren sizler gibi efendim basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik dedem. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız, iyi ki toprağımızda inancımızı, kültürümüzü yaşatıyorsunuz. Ceddim yar ve yardımcınız olsun.
Ben de Seyit Hacı Kureyş Dergahı Derneği İstanbul Şubesi yönetimindeyim. İsmim Erdal Özdemir.
Biraz sesimizi yükseltsek.
Evet, öncelikle bize bu imkanı, bu olanakları sağlayan ve burada olup bizi başta siz olmak üzere tüm kamu kurumları ve Dersim Dernekleri Federasyonu olmak üzere bize bu imkanları sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Onların da ceddimiz onların ve bizim hepimizin de yardımcısı olsun diyelim. Yar ve yardımcısı olsun. Benim özellikle söylemek istediğim şu, tabii ki bu tarz etkinlikler bizim hem dış dünyaya ya da bizi tanımayan, bilmeyen insanlara da kendimizi tanıtmamızı, burada var olduğumuzu, sonraki süreçte neler yapmamız gerektiğini daha rahat ifade edebilmemizi sağlıyor. Ama bölge özelinde Seyit Hacı Kureyş Ocağı'nda gördüğümüz bir takım eksiklikler var. Sizin vasıtanızla bunu da iletmek istiyorum. O da şu, dergahımızın yani ocağımızın yanında tarihi mezar yerlerimiz var. Maalesef bunlar belki giden gören pirlerim, dedelerim görmüştür. Biraz tahrip edilmiş durumda ve toprak altında kalmış durumda. Buraya bir öncelik, tanınmasını ve ocağın yanında da sevgili Kazım dedemizin de dediği gibi bizim de bir konaklama ve aşevi konusunda bize yardımcı olacak projelerde bizimle birlikte yol alabilirse yerel yönetimler ve oradaki yönetimler adına bunu da sizin vasıtanızla iletmeyi bir borç biliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar. Tanıyalım.
Buyurun.
Ben Altınhüseyin Tunceli Pülümür ilçesine bağlı Altınhüseyin köyünde ben de Baba Mansurluyum. Pirim, pirlerimiz aynı akrabayız. Dedelerimizin anlattığı gibi emeği geçen bütün canlara teşekkür ediyoruz. Teşekkürlerimizi ediyoruz. Fakat yine başkanım dediği gibi bu inançlardan bazı değişiklikler var. Bunlar hepsi bir olsa daha güzel olur, daha güzel bir ses çıkar, daha güzel bir ses verir. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ettik. Sevgili tarihçi, araştırmacı, yazar Ali Kaya abim. Gerçi sizin standda uğrayacağız kitaplarınızı tanıyacağız ama çok kısa bir duygularınızı alalım.
Şimdi başta basına, İstanbul Belediye Başkanı'na, Dersim Dernekler Federasyonu'na, Dersim Belediye Başkanlarına, sivil toplum örgütlerine katkı sunan herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Dersim'i, Tunceli'yi tanıtım Etkinlikleri gerçekten iz bırakması gerekiyor. Ağırlıklı olarak kültüre yönelik, tarıma, üretime yönelik yapılan bu etkinlikler takdire şayandır. Bizi biz yapan kültürel değerlerimizdir, örflerimizdir, adetlerimizdir, törelerimizdir, geleneklerimizdir, kültürel değerlerimizdir, inançlarımızdır. Bunları yaşattığımız sürece toplum olarak var oluruz. Toplumumuza yüzümü çevirirsek, oradan üretime dönük çalışmalar yaparsak var oluruz. Birlikte hareket ederek var oluruz. Yolumuz Hak Muhammed Ali yoludur.
Teşekkür ettik.
Özellikle bu ocaklar dirilmeli. Talip, mürşit, pir ilişkisi sürdürülmeli. Bu yol ancak böyle güzel şekilde sürdürülebilir. Ben burada bütün ocaklara yolunu sürdükleri için, inançlarını devam ettiklerini bir kez daha huzurlarınızda teşekkür
Biz de size teşekkür ediyoruz. Kültürümüzü, inancımızı yazılı olarak kaleme alıyorsunuz, duyuruyorsunuz. Yarınlara taşıyorsunuz. Günün araştırmasını bugüne, bugünü de yarına yansıtıyorsunuz. Sağ olasın, kalemine sağlık diyelim Ali abi. Dedem, bundan yıllar önce sizlerin Muhundu'da, Darıkent'te ihtiyaç olan Baba Mansur Ocağı Vakfı adına açılışında vardık. Bir duyuru olarak canlarımıza duyuralım. Belki de birileri gelir, maddi olarak, manevi olarak bir katkı sunar.
Eyvallah.
Eksikleri böylelikle gideririz.
Eyvallah. Tabii Baba Mansur Ocağımızın merkezi Mazgirt Muhundu, eski adıyla, şimdiki adıyla Darıkent Köyü. Orada biz ceddimiz Mansur'un mekanında bir güzel cem ve kültür evi inşa ettik. 2017'de hizmete aldık. Önemli bir eksikliği orada giderdik. O eksiklik neydi? Yıllardır bu bölgeye gezi programı yapamıyordu kurumlarımız. Konaklama imkanları çok sınırlıydı. Biz orada yaklaşık 70 kişilik bir konaklama imkanı sağladık. Yani son işte 7-8 yıldır kurumlarımız çok şükür bu olanaktan yararlanıyorlar, geliyorlar orada. Bir gece, iki gece, kimisi biraz daha uzun konaklamak suretiyle bölgedeki hem doğal güzellikleri, hem tarihi yerleri, hem de inanç merkezlerimizi, ziyaretlerimizi, dergahlarımızı, türbelerimizi geziyorlar. Yani bu önemli bir eksiklikti, bunu giderdik. Yani Cem ve Kültür Evimizin eksikliklerinden söz etmek istersek çok fazla ihtiyaçlar var. Burada bunları saymanın Çok fazla zamanı yok ama şu kadarını söyleyebilirim. Tabii gelen canlarımız katkılarını sunuyorlar imkanlar ölçüsünde. Biz de o imkanlar ölçüsünde bu sistemi ayakta tutmaya çalışıyoruz, hizmet vermeye çalışıyoruz. Eksiklerimiz, kusurlarımız hiç şüphesiz var. Onları da gidermeye çalışıyoruz. Olanaklar ölçüsünde gayret gösteriyoruz. Olan eksiklerimiz için de bağışlanma diliyoruz.
İmam Hüseyin gibi zilletle yaşamadılar, izzetiyle mücadele ettiler. Yine Seyit Rıza gibi yalan ve hileler önünde hiçbir zaman diz çökmediler. Onlar İmam Duygulanıyoruz yani şu anda.
İnsan olarak gençleşiyoruz.
Kişi mücadeleler verdiler. Onlara saygınız varsa, saygımız varsa bu güzel tarihimize, bu güzel dilimize, inancımıza, örfümüze, adetlerimize, törelerimize, coğrafyamıza sahip çıkmak zorundayız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burada herkese bir kez daha teşekkür etmek, saygı ve sevgileri sunuyorum.
Sağ olun.
Bu etkinliklerin devamını diliyorum. Saygılarımla, sevgilerimle.
Biz de emeğinizden dolayı size teşekkür ediyoruz. İyi ki kültürümüzü, inancımızı araştırarak yazıyorsunuz. Kuşaktan kuşağa aktarma olanağı buluyoruz. Sağ olasın, var olasın Dersim'in can değeri.
Çok teşekkür ediyorum.
Ali Kaya abimiz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.